Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğiz. Ve ilk videomda da Minecraft oynayacağız. Hemen ilk bir dünyamızı oluşturalım. Tabii ki de dünyamın adı kendi kanalımın adı olan M R Y T olacaktır. Hayatta kalmalı oynayacağım. Hemen dünyamız yüklensin. Karlı alanda doğdum. Çok değişik şeyler var. İlk önce bir domuzumuzu alalım. Kaçmasın. Gel buraya. Kaçmış bile. Ama benden kaçamaz. Hop, ilk olarak 3 tane domuz pirzolası aldım. Kaçma. Gel buraya. Öl hadi. Ye. 5 tane oldu. İlk olarak şu ağacımızı keselim. Ve o ağaç da çok değişikmiş. Nasıl ya? Bakın. Şurası çok ince. Normal bir ağaç böyle olurken bu ağaç çok değişik olmuş. İlk olarak odunumuzu kesiyoruz. Herkesin bildiği gibi. Bunu en son keselim. Odunumuz kesile kalsın bu oradan. Heh. Hep ıskaladım ya. Biraz sonra yetmeyecek kesin. Odun koyup taş yapacağım aynen. 3 tane koydum yeter ya. <clears throat> Bir tane daha verir gibime geliyor. Vermedi. Ha, bunları da alalım yanımıza. İlk olarak bir bence balta yapalım ya. Tamam. Balta, kürek, kazma yapacağım. Etlerimizi buraya koyalım. Hemen balta ve tahta küreğimizi yaptık. Ve sıra tahta kazmamızda. Tamam. Artık daha hızlı keseceğim. Şunu da aldım. Gelin siz de. Toprağı alıyordum ya, az kaldı. Şurada bir yerde maden vardı. Oraya girelim bir de. Burada mı? Ha aynen.
Şuradan şuraya atlayalım. Buradan da buraya atladım mı güzel. Kömür toplayalım. Bir ilk taş toplayalım. Ondan sonra taş devrine geçelim. Oradan da şey yaparız artık. Kömürlerimizi veya demirlerimizi toplarız. Keşke kömür kürek falan olsaydı. Kömür kazma. Çok iyi olurdu ya. Çok iyi katkı sağlardı bize. Ama yok işte. Niye yok ki? Eyvah, örümcek mi var? İnşallah yoktur ya. Tamam. Taşlarımızı topladık. Fırın yapalım. Oradan da tahta kazma falan yapalım. Hemen şöyle. Bunları ocağımızda kullanırız. Tahtaları. Tamam. İki seviye olacağız. Birazdan tam tamına iki seviye olacağız. İki seviye olduk. Bundan da kazdığım mı veriyor ya. <laughs> Şurada bir yerde vardı diye hatırlıyorum. Seni de şuralara koyalım. Tamam. Şuradan ha. Düşmeden geçtim. Sana nasıl ulaşacağım? Hemen kırık taşlarımızı alalım. Ve oraya doğru gidelim. Tamam, bu kadar yeterli. Bir tane geldi. <laughs> Hemen buradan çıkalım. Biraz toprak kazalım ya. Aa, kar almışım. Fırlattım. Nereye indi? Aşağıya mı indi oradan? Görmedim ama. Gördüyseniz yorumlara nereye düştüğünü yazabilirsiniz.
Hemen buradaki kömürlerimizi de kıralım. Bayağı bir kömür çıktı ya. Tam tamına 33 tane kömürümüz var. 35 tane oldu. Şunları da alalım. Tamamdır. Başka ne? Başka bir yerde yok sanırım. Hemen çıkalım buradan. Keşke toprakları koyaydım ya. Neyse, topraklarımız kalsın. Biz bir topladığımız yemekleri pişirmemiz lazım. Sen geç. Sadece çiğ domuz pirzolası toplamışız. Başka bir şey de yapmamışız yani. Hemen bunlar pişsin. Tamam. Aa, buğday tohumu vardı. Bunu ne yapacağız? Neyse. <laughs> Seni de buraya koyalım. İlk olarak bir tane yemek istiyorum. Güzel. Hemen pişsin bunlar da. Yanları da gitmiş böyle. Bir 16'lık kar toplamak istiyorum. Hatta toplamayın bile. Atayım hepsini. Bakalım bana zarar verecek mi? Aa, vermedi. Hayret. Tamam. Yemeklerimiz pişmiş. Çalışma masamızı, kömürümüzü, toprağımızı oraya envanterimize çekelim. Ne yapsak, ne yapsak? Aklıma bir şey gelmedi şu anda. Aa, tatlı orman meyveleri. Hemen alalım. En azından ne bileyim. Aa, burada da domuzlarımız varmış. Bunları hiç de toplamasam mı? Aynen ya, ben bunları geri bırakayım. Ben domuzlara odaklanayım. Hop. Hoppa. Hop. Öl. Heh. 10 tane domuz etim oldu. Nerede var daha domuz? Şurada. Aa. Sırf bunun için şey yapacağım. Ladin tekne. Tekne yapacağım. En iyi driftçiler anlamıştır bunu.
Evet, drift çekeceğiz. Her Minecraft dünyamda bunu gördüm mü hep bunu yapasım geliyor. Ve hep de yapıyorum yani. İsteğim boşa çıkmıyor. 360. Of. 3 tane 360 oldu ama. Bayağı da hızlı gidiliyor ya böyle. Anam. Ben videoya başlamadan önce yine bu şekilde buzlar vardı. Benim de teknem vardı. Örümcek vardı bir tane de yolun ortasında duruyordu. Örümceği ben de sinirlendiriyordum. Örümceğin yanına gidiyordum, hemen böyle yapıyordum. Hoppa diyordum. Çok komik oluyordu öyle. Örümcek de boşu boşuna benim üstüme zıplıyordu. Ve hiç de canım azalmıyordu. Ama şu karlara gidiyordum. Zıplıyordu zıplıyordu, zar zor kaçıyordum. Çok güzel ya şu buz. Artık gitsek mi? Acaba şuradan tırmanabiliyor muyuz? Tırmanamayız da. Tekneyle. Başka gidiş var mı acaba ya? Herhalde yok. Duralım şurada. Tüh be, keşke bir şey olsaydı ya. Bunu çok seviyorum böyle. Kaymayı. Buna bazı insanlar drift diyor ama ben de drift diyorum. Kayma biraz daha mantıklı geldi. Hiç de mi koyun yok ya? Yatak yapamayacağım. Güneş batıyor. Ha, çiçek. Papatya falandır onlar da. Hiç bilmiyorum. Anam. Neyi kırdım? Ha, onu kırmışım. Korktum. Lav. Lavın yanında durabilirim. Mi acaba? Demir yok. Şurada bir kömür gördüm ama. Bol bol kömürümüz var. 2 saat onunla uğraşmak istemiyorum şimdi. Hemen lavımın yanına gideyim. Hızlı bir şekilde. Eyvahlar olsun. Hayır hayır hayır. Of ya, çok kötü bir alana denk geldim. İskeletler. Aa, kurt. Keşke iskeleti öldürseydim. Kemiğini verirdim. Gelme. Hayır. Olamaz. Hop. Hayır hayır hayır. Git buradan. Bir dakika.
Beynine kes. Aa, görünmüyor. Güzel. De. Vay be. Ah, havuç. İyi bari. At falan gördüğümde veririm havucu. Belki de arkadaşım olur. Hiçbir şey göremiyorum. Ve üstüme doğru zombi geliyor. Eyvah, üstümde de var. Hayır. Ben direkt bayağı bir yukarı çıkmak istiyorum ya. Korktum. Bırakın peşimi. Hainler. Tamam, şunları da etrafımı kapatayım. Örümcek gelmesin diye. <clears throat> Örümcek tırmanabiliyor. Eyvah. Burada bekleyeceğim maalesef ki. Şuna bak ya. Alın ne istiyorsanız vereyim. <gasps> Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Çok fazla hayır dediğimi farkındayım. Bir dakika, buradan tırmanabilirim. Aha. Yan lan. İşte bu. Demir var. Bunu almam lazım. Aa. Seni buraya atıyorum. Bay bay. Sırf senin için zombilere karşı geldim. Uhu. Hemen geri tırmanmaya devam edelim. Hop. Güzel. Devam. Burada şeyler varmış, lavlar. Aynen öyle. Daha nereye çıkıyorum abi? Vay be, daha da çıkıyormuş. Çok iyi oldu bu benim için. Heh. Yükseğe çıktım su sayesinde. Bir dakika. Var mı bir tane şey? Carl is my name. Geology is my game. Aa, tam da lavın üstüne düştü.
Bir çamaşır yıkıyor, bir çamaşır kuruyor.
Hoppa.
Hemen toprakları da kaza kaza gidelim. Aslında kazmaya da gerek yok. Hemen şöyle çıkarım. Heh. Eyvah. Örümcekler. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, kaç. Kaç, kaç, kaç. Hemen kaç hem de. Kaçmam lazım. Ölerim yoksa. Eyvah. Hayır. Hayır, hayır, hayır ya. Havucu maalesef ki yemem lazım. Yemeyeyim. Ah! Serseri tarafından düşürüldü. Aha, yakınlara bir yerlere düşmüş olmalıyım. Hayır. Çok kötü öldüm ya. Of. Ama zor toplamıştım ya onları. Nerede? Şura mı? Yok. Herhalde hiçbir yerde ya. Bayağı uzakta. Bir tane hayvanı, bir tane ne artık? İskelet veya zombi veya creeper öldürelim. Videoyu da kapatalım ya. Yeter artık. Kaç dakikalık bir video oldu. Aha. Hop gel buraya. Yarım kalbim var. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. İlk videom baya güzel geçti bence. Görüşürüz. Bay bay.